Adaylar da belli olmadan anketörler de, kamuoyu araştırmacılar da net bir şey söyleyemiyorlar. Yani hep böyle parti bazında karşılaştırıyorlar ama biz de soruyoruz. Biz de yine onlara bir anlamda <laughs> fikirlerini, değil mi Hakan Bey, programlarda sormaya, zorlamaya da çalışıyoruz. Ama geldikleri nokta karşıdaki adayı bilmiyoruz diyorlar. Çünkü yerel seçimde kişiler de yarışıyor. Sizin de bildiğiniz üzere hocam. Şimdi böyle bir başlık attık. Yani İmamoğlu evet Erdoğan'ı bir kez daha yeneceğim diyor. Ona inanan bir kitle de var. Yeneceğini düşünen bir kitle de var. Sizce yenecek mi? Ne öngörüyorsunuz? Çevrenizden ne duyuyorsunuz? Farklı yine toplum kesimlerinden tanıştıklarınız, dinledikleriniz var. Ve yenmesi için sizce İmamoğlu ne yapmalı? Bu kritik süreçte nasıl adımlar atmalı?
Bence İmamoğlu e, yani büyük ölçüde kazanacak, kazanabilecek durumda e, diye e, görüyorum.
Hı hı.
<clears throat> Burada demin konuşulan uyum meselesi, e, C H P tüzel kişiliği genel başkanlığa uyum meselesinde. Şimdi ben orada biraz daha bir geniş bakış yapacağım. Şimdi bakın, e, başkanlık rejimi geçildiği için genel seçimlerde yine belediye başkanlığı, o da bir başkanlık seçimi. Orada da dolayısıyla C H P'nin konumu farklı bir konum.
Tabii.
C H P çok uzun zamandır, yani C H P ne zaman birinci parti oldu? bin dokuz yüz yetmiş yedide.
Hı hı.
Yani esas olarak genel seçimlerde. Ondan sonra olmadı.
O günden beri muhalefet partisi olarak bahsediyoruz.
Olmadı. Hep her zaman da bir ne denir?
<laughs>
yüzde altmış beş otuz beş, yüzde yetmiş otuz gibi bir şey ve bu değişmiş değil.
Evet.
Bu değişmiş değil. C H P gene, kaç oy alıyor? yüzde yirmi beş.
Hı hı. Bir kemik kitlesi var.
Başkanlık seçiminde ne alması gerekir? yüzde yirmi beş. Demek ki bir yüzde yirmi beş daha potansiyel çıkaracak bir şey gerekiyor burada. Olay gerekiyor. Bu ya kişinin etkisi ya da karşı tarafın çok bölünmesi falan filan.
Hı hı.
E, belediye başkanlığı içinde bakın mesela e, eğer sağ bölünmezse, büyük ölçüde bölünmezse ne İstanbul'da ne Ankara'da, tamam İzmir'de kazanıyor ama diğer büyük şehirlerde de kazanamıyor, kazanamıyor. Dolayısıyla C H P'nin kazanabilecek olan şeyi ya büyük ölçüde bir ittifak, Millet İttifakı gibi bir şeyler olacak ya da adayın adayın C H P zeminini aşan bir etkisi olacak. Şimdi bunu C H P zeminini aşan, C H P yüzde yirmi beş ise diyelim ki yüzde otuz beş olan ve dolayısıyla yüzde elli potansiyeli taşıyacak olan bir aday kaçınılmaz bir şekilde bir siyasal olarak da C H P ile arasında bir bir gerilim, bir e, illa gerilim olması, illa negatif bir gerilim olması gerekmiyor. Ama bir farklılık, yani ondan özelleşme, parti, tüzel kişi özelleşme eşyanın tabiatı gereğidir.
Hmm.
Zaten
İmamoğlu C H P'den özelleşmiş bir isim mi sizce?
bu potansiyeli, ya ben de olumlu anlamda söylüyorum, bunu yapamazsa zaten kazanamaz diyorum.
Yani olumlu anlamda söylüyorum. Hı hı.
Yani C H P ile tam özdeşleşirse yüzde yirmi beş.
Nasıl bunu aşacaksınız yani? Yani size en kötü zamanda bile, hükümetin en kötü zamanında bile oy vermeyen kitleyi neden size oy verecek? Hı hı. Onu aşan bir dil, yaklaşım, tutum izlenmesi gerekiyor. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Parti meclisinde, parti meclisindeyken anayasa oylamasında ben şöyle bir söz etmiştim. Ne kadar az C H P o kadar çok hayır oyu çıkabilir diye. Burada demek istediğim şu. Siz eğer bir demokratik tutumu, bir demokratik tutumu kendinizle özdeşleştirirseniz ya da bir başkanlık rejiminde başkanı tamamen C H P hattıyla sınırlandırırsanız ya da bir büyük kentteki şu anki güçler dengesi olarak söylüyorum. Ha, C H P dönüşür, merkez, merkezi işgal eder ve e, buradan e, tek başına büyük, en büyük parti olabilir. Sağ birleşse dahi onları yenebilir bir duruma gelirse o ayrı bir olay. Ama böyle bir konum olmadığı zaman da zaten C H P'den bir anlamıyla özelleşen bir siyasal etki, potansiyel göstermeyen bir adayın ne Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ne de büyük kentlerde seçimi kazanması mümkün değil. Ha, ne olur? Nasıl kazanmıştık geçen daha önceler çok eskiden? E, tamam ya sağ, milliyetçi sağ, İslamcı sağ, merkez sağ diye bölünürse, bölünürse ittifaklar da yoktu o zaman, kazanırsınız.
O zaman herhalde böyle ittifaklar zorunda değildi. Evet.
Şimdi başka türlü kazanma C H P'de büyük dönüşüm gerektiriyor. Aslında bu halkçılık gerektiriyor. Şimdi İmamoğlu kendi yorumuyla bir halkçılık yaptı. Siz de burada çıkartmışsınız.
Evet.
Evet, yani halkçılık aslında ha ben halkın çıkarını en iyi bilirim. Halk da benim gibi olmalıdır. Benim çizdiğim sınırlara şimdi halk zaten böyledir diyerek olmaz. Halkın kendi gerçekliğini, sosyal gerçekliğini tabii ki ona mahkum olma, onun halkın her eğilimine mahkum olma değil. Tabii ki onu demokrasi, insan hakları, özgürlükler olarak ileri taşıma potansiyeli yönünü gösteren ama aynı zamanda halkın sosyal gerçekliğini dikkate alan bir şeydir halkçılık aynı zamanda. Halka tepeden bakmak değildir yani. Halkı eğitilecek bir çocuk olarak olmak e, göre, görerek de olmaz. Yani geri kalmış ve biz onu ilerleteceğiz. Böyle bakarak halkçılık olmaz. Halkçılığın bir yönü de halk gerçekliğiyle iletişim kurabilmektir. Dolayısıyla bu anlamıyla başka bir yorum yapması da e, şey, e, bence inanç şeyini vurgulaması da yani burada bu top vurgu.
Birçok kesime hitap eden bir konuşma aslında değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok iyi hazırlanmış. Gezi direnişi, inanç, halkçılık.
Samimi olduğunu, ben samimi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Samimi ise hiçbir sorun yok. Ee, öte yandan Gezi direnişine de ve e, sahip çıktı.
Evet.
E, bu da güzel çünkü gerçekten o, o da partileri aşan bir olaydı Gezi direnişi. Yani partileri aşan bir olaydı ve İstanbul'da İstanbul'un büyük bir ruhunu, bence gençliğin özellikle ruhunu temsil ediyordu ve o açıdan vurgulaması e, bence e, güzel.
Üçüncü kez, evet zaten aslında aday belli değil ama aday belli. Aday, aday Erdoğan.
Erdoğan <laughs>
Geçen seçimde de öyleydi. Ve aslında o, onu da biliyor. Dolayısıyla üçüncü kez yenmeyi zaten onu yenerse bir dahaki gelecek baş, başkanımız da İmamoğlu olacak gibi görünüyor.
Cumhurbaşkanlığında önü açık olacak gibi görünüyor.
Tam yol ileri için Hakan Bey <laughs> ikimiz de Karadenizliyiz, orada yol yaptı. Evet.
Yol ver.
<laughs> Yaptı.
Motora yol ver deriz biz Karadeniz'de.
Yani ben ben Özel'le hani C H P Genel Başkanı Sayın Özel'le
Kayıkta, kayık sürerken, kayık, motorlu kayık sürerken motora yol ver deriz. Tam yol ileride de aman en sonuna kadar.
evet, Özel'le İmamoğlu arasında böyle bir şeyin tabii ki olmaması gerekir. Gerçekten uyumlu gitmesi lazım. Bu belli riskler taşıyor benim dediğim şey. Kaçınılmaz bir şekilde ama bu riskleri taşıyor. Eğer dengeli bir şekilde yürütülebilirlerse, aşırı İmamoğlu'nun aşırı her şeyi kendi belirleme gibi talepleri varsa tabii ki krizler kaçınılmaz olabilir ama eğer böyle bir şeyden kaçınırlarsa o tatlı bir rekabet <laughs> diyelim, o halde iki kutup sürdürebilirse vallahi bence başarılı da olabilirler.
Hı hı.
Yani aslında bu belki de C H P'nin, daha doğrusu muhalefetin ve C H P'nin en ileri şeysi.
Evet.
Yani şöyle düşünelim, Millet İttifakı'yla partilerin yan yana gelmesiyle yaptığı işi İmamoğlu'nun kendi özellik alanında büyüterek yapması aslında Millet İttifakı'nı kapsayan bir şey dönüşebilir. Aslında bence bayağı bir iyi bir yol yani.
Evet. İyi yolda tam yol ileri gidiyorlar diyorsunuz hocam.
İyi bir yol yani bu. Yani bu potansiyel taşıyan bir yol. Çünkü zaten hani e, Saadet Partisi hani konumu şu anda uyumlu bir görünüyor C H P ile. E, bir İyi Parti meselesi var. E, İyi Parti, ben şuna inanıyorum. İyi Parti'de zaten bugün çok net bir şekilde C H P ile ittifaka karşı çıkan grup zaten bence Kılıçdaroğlu'na oy vermedi. Geçen dönemde de vermedi yani.
Hmm.
Ama vermediler büyük ölçüde. Yani dolayısıyla e, bu tutum, e, İmamoğlu'nun tutumu İyi Parti'nin büyük kesimlerini kapsıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kaldı ki İmamoğlu iktidar. Ya Büyük İstanbul büyük şehir. Yani İ B B belediye başkanlığı Türkiye'de ikinci güç değil mi? Yani demokratik <laughs> şeyler olarak bakarsak her anlamıyla.
Evet. Evet.
E zaten iktidar. E, valla C H P'lerin de iktidara çok ihtiyaçları var. Yani C H P iktidara susamış, C H P e, seçmenleri, C H P'nin kanaat önderleri, e, grup başkanları, işte değişik e, kesimleri temsil eden insanlar e, iktidar istiyorlar. E, ve onlara iktidar vaat ediyor İmamoğlu. Belediyede bunu kazandı. Şimdi de geneli vaat ediyor. Bence e, sinerjiyi ortaya çıkıyor. Memnun olmayan kesimler var. Olabilirler ama son şeyde onların da şunu görüyorlar.
Hı hı.
Yani kazanabilecek aday. <laughs> Ve kazanmak çok önemli. Ee, biliyorsunuz siyasette.
Tabii. Tabii.
<laughs> Onun için ben hani bence bak ben burada şey demiyorum.
Kazanacak aday söylemine de vurgu yaptınız, bir gönderme yaptınız.
Ben burada yani En başarılı, en doğru siyaset bu. Yani onu girmiyorum. Ben analiz yapıyorum ve bu koşullar altında kendi dünyalar içinde bu partilerin, ben o partilerden değilim çünkü.
Evet.
Partilerin e, bence İmamoğlu bu açıda kazanabilecek bir yolu şey yapıyor ve C H P etkisini büyütüyor. Şimdi C H P'nin önemi şurada. C H P çok ciddi bir oyu var. Yani çelikten bir oyu var. Değişmeyen bir oyu. Bu çok önemli tabii ki. Yani bu olmadan İmamoğlu tek başına kazanamaz.
Hı hı.
Yani bu çok net. Bağımsız olsun bakalım ne olacak.
Onun üzerine eklemeli diyorsunuz siz.
Ama böyle bir güç varken öbür eklemeyle beraber bu e, kazanacak bir şey ortaya çıkartıyor.
Evet.
Karşı tarafın aday bulamamasının nedeni de bence bu yani. Hiçbir zaman da rahat kazanabilecek bir aday ortaya çıkmıyor ve çıkamayacaktır da bence. Çünkü hep çıkabilecek her adayın belli negatif şeyleri var.
Hı hı.
Bence İmamoğlu kazanacak normal koşullar altında olağanüstü şeyler. Türkiye burası, Türkiye burası Orta Doğu, ne olacağını bilmiyoruz. Her yerde bombalar patlıyor. İnşallah bizde öyle bir şey olmaz.
Evet, Allah korusun tabii öyle bir iki bin on beşte hani biliyorsunuz o kritik süreçteki bir süreç dileriz ki yaşanmaz seçim öncesi hep bunun endişeleri taşınıyor bu topraklarda.
Bölgemizde neler olduğunu görüyoruz.